Ya böyle şeyler oluyor ve sen Rümeysa'yla senin de gel gitlisin. Ya gerçekten gel gitlisin. Oradan Görkem'e yükseliyorsun. Ondan sonra dönüyorsun Rümeysa'ya etmediğin laf kalmıyor.
Ya ben bir şey hissetsem de hissetmesem de o sonuçta geçmişte değer verdiğim bir insan. Buradan birisi saygısız bir şey konuşunca haklı olarak karışıyorum.
Evet.
Sonuçta bir zamanım geçmiş. Tartışmalarda saygı da yok. Bu da sadece bu beni rahatsız ediyor.
Konu saygılı değil de o yüzden. Yani konu saygılı değil.
Saygı çerçevesi çoktan.
Çerçevesini açan da o biz değiliz. O çerçeveyi belirleyen de biz değiliz.
Sonuçta, sonuçta ben de hayatıma aldığım bir kadın burada bu tarz ithamlarda bulununca rahatsız oluyorum.
Kim tartışıyorsa o tartışmanın
Durum bu yani.
Tamam, rahatsız oluyorsun.
Yani çok yanlış yere geldin o zaman.
Bir Rümeysa'ya sor. <laughs> Yemin ederim dağıl. Bir Rümeysa'ya soralım. Rümeysa bundan memnun değil. O, o böyle bir adam değil dedi. Daha hep arkamda durur, hep beni korur. Dışarıda böyleydi.
Burada ben,
Ben başka bir adam görüyorum. Hakikaten burada oturuyorsun. Beyza da geldi dedi ki sen niye korumuyorsun bu kadını?
Ben şok oldum. Ayağa bile kalkmadı.
Ya ben, ben Görkem'e de
İlayda zor
şundan dolayı olduğunu düşünüyorum.
söyledim.
Şimdi
Nasıl?
Hani çok da koruyormuşsun gibi de yapma
ben bir isim...
Hayır hayır, ben Görkem'e de söyledim.
yani.
İki kız tartışırken bizim karışmamız yanlış.
O başka bir mevzu. Tabii, O, o kendi yeni duydu, yeni tepkisini veriyor.
Genel olarak.
O başka bir mevzu. Ha, devam etse tamam anlarım.
Hı hı.
Evet.
Ben e, bir isim koymadım ya. Galiba kendinde bu hakkı görmediği için ama burada içinden ne geliyorsa yaparsın. Birinin sana bir şey tanıma yolundayız. Yok şunu sevgilisiniz falan demesine gerek yok yani.
E tabii şu an nasıl yapıyorsa yorumunu aynı o şekilde yapabilir.
İçinden geliyorsa atlarsın. Orada öyle bir şey beklemiyorum. Ben zaten kendi kendime de yetiyorum. Ay benden uzak dursun herkes. Gerçekten çekemeyeceğim o moddayım. Gerek de yok Öykü Hanım yani.
Hiç özlememiş misin?
Ya şu an gerçekten hiç kimseyle muhatap olmak bile istemiyorum. Çok değişik konuşuyor. Ben burada gerçekten anlamıyorum. Biz senin için geldim. Başkasını tanıyabilirim. Yok beni kıskanıyorsun diyor. Ben saygı duyarım yani. Birini tanımak istiyorsa da yapacak bir şey yok. Tabii ki de saygı duyarım. Ee, kıskanma manasında söylemedim. Dilara'ya özeldi o yorumum. Ee, rahatsız olurum dedim sadece. Senden bir şey bekleyen yok. Kafana göre takıl yani. Ben kendi kendime yetiyorum.
Buraya geldiğime pişman ettin dedin.
Baksanıza duruma Öykü Hanım ya.
İşte beni düşürdüğün duruma bak dedin zaten.
Hı hı. Ya bu tarz mevzuların içinde sonuçta şu anda hayatında olmasam bile kötü hissediyorum kendimi yani ben de.
Ama bunu da sen tercih ettin yani buraya gelmeyi.
Yani Rümeysa, sanki aynen Rümeysa çağırmış gibi de geldiğime pişman ettiğin gibi
Rümeysa zorla mı getirdi seni? Yani. Ayrıca Rümeysa
Evet.
oluyor sen öyle dediğin zaman da.
sana bir hata yapmadı ki burada.
Çünkü Rümeysa geldiğinde şaşırmıştı.
Rümeysa o kadar da değil
Bir de ne açıdan
Değil mi?
yani.
pişman oldu onu anlayamadım. Neye
Yani şöyle bir
Ben onu
pişman
tavrı var.
istemiyorum
etti yani?
Nedir durumunuz diye soruyoruz.
diye herhalde.
Bir teklif yapılır, kabul ederse eder, etmezse olmaz.
Ya olsa da olur, olmasa da olur.
Bunu diyorsun. Sonra bu, bu sefer de diyorsun ki işte Rümeysa'ya işte konuşulmasın, şöyle denmesin, ben buradayken bu laflar edilmesin falan.
Tarz.
Tamam da şimdi onun karakterine, şeyine
E bu ikisi o kadar bambaşka şeyler
Egosu
zarar gelecek.
ki.
sarsılmasın diye Öykü Hanım çok egolu bir insan normalde. Ee, birebir de yani baş başayken her şekilde konuşabiliyor ama şimdi burada kameralar falan. Ondan dolayı ben bir adım geri gidince o da öyle davranmaya çalışıyor. Ama bu seninle
Ne alaka canım?
Ha, sen mesafeli durunca o da mes- ilgilenmiyormuş gibi yapıyor.
alakalı değil. O da hemen aman olursa olur yapıyor tabii ki de.
Ha, ilgilenmiyormuş gibi yapıyor, anladım.
Evet, ben onun yapısını bildiğim için anlıyorum onu yani geçmişten tanıdığım için.
Gururundan yani biraz.
Gururundan değil Öykü Hanım. Benim için bir <coughs> netlik vardır yani. Oluyorsa olur, olmazsa olmaz.
Ay, herkes için keşke
Ay bu netlik ne
Hayır,
olsa.
kadar.
bunu diyorsun ama bu netliğin devamını getirmiyorsun işte.
Keşke.
Sıkıntı bu. Bu
Sende yok o netlik
Gerçekten.
diyor, sonra başka bir
işte.
Herkes netlik istiyor.
gün başka bir şey diyor.
Ay nefret ettim şu kelimeden, lügatımdan <laughs> çıkartmak istiyorum.
Evet, dinliyorum seni Hazar.
Ne anlatayım ki şimdi?
Rümeysa ile ilgili ne düşünüyorsun mesela?
Rümeysa ile alakalı dediğim gibi bir şey düşünmüyorum şu saatten sonra. Çünkü ben o gün, o gün söyleyeceğim şeyi söyledim.
Ne olur düşün.
Gerçekten. Mesela diyor ki, atıyorum ki ben buradan elenmek istiyorum diyor. Ben de ona diyorum ki eğer sen buradan elenmek istiyorsan burada bir ilişki başlanır. Ee, sen elenirsen ben de haftaya arkadaşlarımdan rica ederim beni elerler. Yani anca beraber kanca beraber. O da bana diyor ki çıkınca ilişki yaşayalım diyor. Ben de nasıl?
Yo, ben sana net bir şekilde öyle bir şey söylemedim.
Öyle mi?
Ben sana net öyle bir şekilde söylemedim.
Burada değil dışarıda mı?
Konuşuruz dedim.
Konuştunuz mu?
Yani yok yok.
Aha.
Konuştunuz mu Hazar?
Yani
Hazar konuştunuz mu böyle bir şey?
yani yani
Hayır, burada da konuştuk Öykü Hanım. Salıncakta söyledim.
Bir hayır, sanki farklı bir şey söylemiş gibi.
Ben
Öykü Hanım çok mev- mevzular var. Benim amacım sadece bu. Yani ben
Tamam, o dışarıda yaşamak istiyor. Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
benim benim düşüncem de
hayır.
Dur tamam, söz vereceğim sana.
burada yaşanır, burada yaşanır.
Düzeltirsin.
Kendisi elenirse ben de haftaya elenirim gerekirse devam eder. Ama sen burada sen e, burada benimle ilişkiye başlamayıp dışarıda görüşelim, edelim, ilişki yaşayalım falan dersen
Buradan söz almaya çalışıyor. Öyle bir şey demedim ki zaten.
Bir şey soracağım.
olmaz yani.
Sen şimdi diyorsun ya burada ilişki yaşarsa yaşıyoruz. O eğlendi, haftaya ben de eğlenirim diye.
Evet.
Peki sen eğlenirsen o bir de haftaya gelmezse ne
Evet.
İşte o zaman
Kendi bilir.
olur senin için?
Kendi bilir.
naneyi yemedim.
He.
Hadi sen çık bu
Üzülmez misin?
Sıkıntı değil.
Bak kendi
paradokstan.
Kendi bilir.
bilir diyor.
Yani kendi bilir.
İşte ben ne diyeyim yani böyle diyen birine.
Peki ee, sen madem eski erkek arkadaşısın, ee, sen hissedersin ya.
Evet.
Oğuzhan hiç kıskandın mı?
Yok. Yani ya
Hissettin mi bir şey? Yani sen daha yakınsın yani.
şimdi zaten e, buraya katılmadan önce bizim ilişkimiz bitmişti.
Tamam, ben şu anda hissettin mi diye soruyorum.
Yani bitti.
Ben tamam yani.
Ben de ben de buraya geldiğim zaman yani iki üç kişi vardı zaten. Ben de Bir tamam da ben
Onu sormuyorlar.
iki üç kişinin var olduğunu da araya ekledi.
oraya bağlayacağım. Bir, bir başkasını kaldırmaktansa ona bir şans vereyim dedim.
Onu sormuyorlar.
Tamam oraya geleceğim, sabret. Çok sabırsızsın.
Bak Rümeysa sana bir şans vermiş.
Ama her gün baştan başlıyor.
Yani durum bu. Ona öyle fazla bir anlam yüklediğim falan yok yani. Öyle kıskanacağım da edeceğim de şey yapacağım da.
Senin anlam yüklemenden değil. Biz sen daha iyi anlarsın. Bizim göremediğimiz bir şey var mı? Hani bir iddia var.
Aralarında bir etkileşim.
Hani erkek e, bakış
Kanıt falan diyorlar da yani
Ay
açısından
bir
böyle bir iddia var.
falan.
bir kanıt varsa
Sen Rümeysa'yı tanıyorsun. Beğeniyor olabilir mi o sana acaba? Yani sen hani insan bakar ya.
Buracığım şimdi anlam yüklemiyorum diyorsun ama o eğlenirse ben de eğlenirim diyorsun ya.
Yok. Hani yoksa dön...
Sonra ondan önce de ben ünlü olmak için geldim diyorsun ya.
tamam da biz
Bunların üçü yani bodozlama birbirine çarpışıp seni böyle haksız durumuna düşürüyor.
tamam da
Şimdi de üç kişi
Anladın mı?
bak bak şöyle.
var diyor. iki üç kişi. Bak iki de değil, üç de değil.
Oğuzhan şu, şu sistemi bir de kendinde uygulayabilsen.
Keşke her konuda bu kadar net olsan ya.
Bak şöyle.
Keşke kendine de uygulayabilsen şu sistemi.
Şimdi şimdi ben buraya geldiğimde zaten e, kızların içine bir konuşma yapmıştım. Gel bir başlangıç yapıyorsak yapalım, yapmıyorsak bitirelim diye. O da bu olaya yanaşmayınca
Ama yedi yüz kere konuştunuz. Bu, bu aynı cümle, aynı diyalog.
yanaşmayınca ben de geri çekildim açıkçası yani.
Çok çekilmedin işte. Her seferine gidiyorsun. Baş başa kalınca bunu söylüyorsun. Sonra Rümeysa başka bir olaylar falan beni düşürdüğün duruma bak deyip fışt kaçıyorsun yani.
Öyle yani rahatsız oldum ben de.
Hani arkasına dağ gibi durdu vay bir adama bak da diyemedik yani. Kusura bakma.
Durmam ki zaten ya, bana yanaşmayan bir insanı ben arkasından koşmam ki. Niye koşayım?
Neye gülüyorsunuz beyler?
Nasıl?
Neye gülüyorsunuz?
Toksik ilişki gördüm de toksik eksi sevgili hiç
Arkada farklı bir oksijen. Allah.
Ferhat kendine geldi Öykü Hanım.
Öykü Hanım geçen sorduğunuz bir şey vardı ya. Herhalde Görkem bir hareket yapıyor.
Gene aynı mı? Peki e, sizin kararınızla ilgili bir, bir şey dinleyelim. Buyurun.
En sevdiğim.
Demek küssün bana.
Muhatap olma.
Niye?
Muhatap olma.
Ne alaka?
İstemiyorum.
Ben sana gerekeni yazdım.
Ne anlatıyorsun be kanka ya?
Gördün mü en son yazdım?
Ben hallettim zaten, sıkıntı yok. Çok sağ ol vallahi, çok iyisin. Gereken bir şey yok. Benimle muhatap olmanı istemiyorum.
Öyle mi?
Hı hı.
Amacın ne senin ya?
Öyle. Amacım yok, istemiyorum.
Sen bilirsin bu saatten sonra. Ben gerekeni yaptığımı düşünüyorum.
Ay işine bak ya. Dışarıda yalandan millette şey yap. Burada konuşma.
Kimle ne yapmışım ya?
Ay tamam, muhatap olma. İstemiyorum. Ben her şeyimi hallediyorum. Çok sağ ol.
Boş laflara karnım tok ya. Ne anlatıyorsun? Ben anlatayım mı?
Yani istemiyor. Doğru mu?
Rümeysa net olarak istemediğini belirtiyor.
İstemediğini anladım. O kadar iyi anladım ki.
Çünkü burada bir tepki vermiyor. Bana diyor ki ben şey e, Görkem'le konuştum. Yani ne alaka yani öyle bir şey isteyen yok.
Ne?
Şeyle alakalı hani kız, kızlar kendi aralarında konuşsunlar hani müdahale etmeyelim gibisinden bir şey söylemiş galiba.
Tepki vermiyor muyum? Ha.
Bunu bana hani mesaj olarak yazmış. Söylesen ne, söylemesen ne yani. Burada bir tepki vermedikten sonra ben
Ne yazmış sana mesaj olarak ben anlayamadım da tam.
Ben de anlamadım mesajı.
e, şey yazdı bana aradayken.
Ya dedim ki yanındayım ben dedim, yani bir şey sıkıntı değil dedim. Bana küstüğünü belirtti.
Ama yanımda olmuyorsun yani.
Yanım, yanımda olmuyorsun diyorsun burada.
Arkada gitmişsin hani Görkem'e demişsin böyle bir şey.
Görkem'e bir ayar vermiş falan.
Görkem'le görüştüm.
Yok yok demiş ki kızların
Herkes saygı sevgi.
Yok lan ne ne
Öyle değil mi?
şeyine hani yorum
ayarı?
Görkem anlatsana.
yapmayalım gibi bir şey demiş.
Hayır lan hayır.
Görkem anlatsana. Ben sana ne dedim dışarıda?
Ya burada yanında durmuyorsun kızın, arkada istersen
Ya
İşte sen arkada konuşsan ne
dursun şey yap diyor kız yani.
ya
yani?
Bu kadar basit.
onu sevgili olalım diye dememiş ki zaten Hazar. Yani geçmişimiz var diyor. Geçmişimize nazaran diyor. Hani saygılı olun diyor.
Ha, burada da kuru saygı diyoruz biz de.
Bu kadar.
Nerede durmadım ya? Yani yanında ben onu duruyorum.
Ama
Çok duruyor.
Nasıl durmuyorum?
burada gayet izliyorsun ya hani hiç yorum yapmıyorsun kaç gündür.
Vallahi.
Hayır arkada hep böyle konuşma muhabbeti var ya, arkada konuştum arkada konuştum.
Adam ne yapsa adam bilmiyor ki yorumları.
Burada öyle bir şey dediğini duymadım yani. Onu demek istiyorum. Tamam böyle bir şey isteyen de yok senden. Ben kendimi savunabilecek düzeydeyim, teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Sen ne diyorsun peki Hazar?
Ya ben ona ilgim var veya yok diye değil. Ben sadece Görkem'le görüştüm.
Ya of. Kesin ilgisi var Öykü Hanım böyle konuştuğuna göre bu arada yani.
Sana aşık, senle
Yani burada
Sürekli ilgim
evlenecek
yanlış
aşık bu
Rümeysa.
anlaşılıyor da.
arada.
Evlenecek seninle.
Yanlış anlaşılıyor.
Aşık yani.
Şimdi bizim yanlış anlamak gibi bir durumumuz yok.
Ben evlendim.
Keşke başlasa diyoruz biz böyle. Hani eski sevgilisi de gelmiş, acaba kaldığı yerden, evlilikten dönülmüş,
Hı hı.
Ay evet ya, biz öyle düşünüyoruz.
evler alınacakmış falan. Böyle bu noktalara gelinmiş yerden keşke, biz çok saf ve iyi niyetle düşünüyoruz.
Kısmet.
Gerçekten böyle düşünüyoruz. Ama önümüzde bambaşka bir manzara çıkıyor sonra. Acaba başlar mı diye böyle bir izledik yani. Ama tuhafsınız.
Çok üstüme geliyor Öykü Hanım yani.
Başkalarıyla görüşüyor falan da vardı o ses kaydında. Sen dışarıda başka şeyler yapıyorsun falan da ben burada kimle görüşmüşüm yani? Sırf sen e,
Bildiğim bir
Öyle bir şey
orada bir
şey mi var?
demedim ki.
dakika orada üzülme diye Dilara'yla normal kanka muhabbeti yapacakken edecekken kum, kum saatini çevirip sohbet bile etmedim kızla yani.
Öyle bir şey yok. Şu an ne alaka ya? Aynı şeyi açma. Ha edebilirsin ama.
Sırf sen şey yapıyorsun diye.
Edebilirsin.
Ne anlatıyorsun sen ya?
Edebilirsin. Konuşma tarzına dikkat et.
Tamam da o zaman da ben de Dilara'ya senin yüzünden ayıp ettim yani. Ben onu çevirip de ben seninle muhatap olmayacağım. Bitene kadar konuşmayalım dedim yani.
Ay istediğinle yapabilirsin. Ben sadece rahatsız olacağımı belirttim çünkü e, hani aramızda bir husumet olduğu için.
Anladın mı? Tamam ben de ince düşünüp seni rahatsız, rahatsız etmemek için öyle bir şey yaptım zaten.
Tamam istediğini yap bundan sonra. Ne demin bekliyorsun ya? Ay.
Vallahi sinir geliyor Öykü Hanım ya. Zorluyor beni burada. İsim koyalım, isim koyalım. Hayır deyince böyle ters tepiyor, saçma sapan konuşuyorlar.
İstenmeyen erkek, reddedilen erkek sendromu.
Evet ister böyleler işte.
Ne?
Böyleler. Bunlara gerektiğinden fazla şey yapmayacaksın.
Böyle konuşup dışarıda farklı konuşuyorsun. Bak açtırma kutuyu.
Tamam. He he aynen.
Şu erkeklerin de açtırma
Her zaman aynı şey böyle.
Ya.
ağzını lafları var ya.
Aynen.
Aç bakalım ağzını yani. Şu erkeklerin
Her zaman aynı şey gerçekten. İğrençsin.
Herhangi bir duygun var mı? Hiç yokmuş gibi. Ya da sende duygu kalmadı artık.
Ben de duygu kalmadı Öykü Hanım. Direkt yani şu an yok.
Genel herkese kalmadı.
Ben söylüyorum, diyorum ki
Terlikle erkek sinek kovalayacağım diyorsun. Yani o derece.
ben kötüyüm diyorum ona. Buraya geldiğinde anlattım. Kötüyüm diyorum. Seninle zaten anlaşılamadığım için bitti. Kendim yani yoruluyorum ben seninle konuşurken. Buraya geldin derdime dert ekledin yani. Ne diyeyim? <laughs> Yani bana iyi gelmedi sonuçta. Ne söyleyeyim daha? Sürekli bir şey açıklamak zorunda hissediyorum. Sürekli bir şey anlatıyorum. O niye böyle şu yani. Zaten kavga etmekten boğazım acıyor burada. Bir de sana mı laf anlatayım?
Peki. Ee, Rabia.